Ne oldu Kıvırcık?
Saçımı daha yeni yaptırmıştım.
Biliyorum. Git bir daha yaptır.
Senden kurtulacağım günü iple çekiyorum biliyorsun değil mi?
Amin canım, amin.
Şu sinir gülüş.
Şu cırtlak ses.
Ya versene tokamı ya. Vermem. Uf. Ya sen benim başımın belası mısın? Başının tatlı belası demek istedin herhalde. Allah, sanki çok da meraklıydım. Saklambaç oynayalım mı? Olur. Sen git, o ağaca gözleniyorum. Ben de saklanayım.
Şey...
Aynen, tuvalete kadar.
Şey tabii ya.
Ee, çünkü yoksa...
Tabii tabii canım haklısın. Sen git.
Ne yapıyormuş bakayım benim güzel insanlarım?
E, şey, biz yavaş yavaş kaçsak diye düşündük.
Yanlış düşünmüşsünüz. Bir daha düşünün bakalım. Gerek yok, gerek yok. Ben zaten sizin yerinize düşündüm. <laughs> Burada kalıyorsunuz. Bu gece size sürprizlerim var. Hayatta bırakmam sizi zaten. Çok sevdim. <laughs> Hadi şöyle çimlere uzanın, oynaşın. Ne bileyim, birbirinizi gıdıklayın. <laughs> Ama yok.
Ama biz...
Hayır yok bey yok. Evrenin dünyasında böyle cümleler yok. Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
Evet. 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 Evrenin sözlüğünün ilk kelimesi evet. Evet, evet, evet. Bayılıyorum bu sözcüğe. <laughs> Hadi canım, hadi öpüyorum sizi. Hadi, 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 hadi.
Ne yapacağız ya? Yine evet dedik adama.
Benim de akşama programım vardı ya.
Programı mı vardı canım? Kimle? Cemre ile Büşra'yla mı?
Evet, Çeşme'ye gidecektik belki.
Çok güzel programmış ya. Bayıldım. Harika program. Bizim de programlarımız var ama mecburen iptal edeceğiz yani.
He, senin ne programın varmış bakayım?
Akşam bir house party vardı da ona gidecektim ben.
Ne vardı, ne vardı?
House party. Olamaz mı?
Yo, olur. Kesin Meral teyze de D J'dir değil mi? Beraber koparsınız.
Sen şimdi bana inanmıyorsun ama bak ben sana nasıl kanıtlayacağım bunu. Hem akşam için izin almam gerekiyor zaten. İzninle canım.
Efendim kızım?
Anneciğim, akşam hani ben bir house party'ye gidecektim ya.
Ne, ne parti, ne diyorsun sen?
House party anneciğim ya. Hani arkadaşlarla çılgınlar gibi eğlenecektik ya.
A- anlamıyorum kızım. Ne, yani işim var benim, söyle hadi. Ee?
Heh, işte tamam ben o partiye gidemiyorum. Ya işle ilgili bir şey var böyle e, sosyal sorumluluk projesi gibi bir şey. Ondan sonra bir de gece geç geleceğim, tamam.
Neredesin sen? Kim var yanında, yalnız mısın?
Değilim anneciğim, Ayaz var. Uyuz olan, onlayız.
Başka Ayaz var sanki ya.
Ben de Ayaz çok tatlı, merak etme.
Tamam çocuğum, tamam. Dikkat edin kendinize, olur mu?
Anne ne patlıcanı ya, neredesin sen?
Ee, çocuğum ben dışarıdayım. Yemek yiyeceğim. Yani dışarıda yemek yiyeyim dedim. Öyle.
Ha.
Ay, hadi benim işim var. Sonra konuşalım, olur mu?
Tamam. Tamam anneciğim, hoşça kal.
Tamam, hadi hoşça kal. İki patlıcan musakka. Tamam, geliyor.
Ne oldu şimdi, inandın mı?
Hayır. Ama denemeye değerdi.
Kuşu nasıl tavşan yaptı değil mi çocuklar? <laughs> Harika ya. <laughs>
Sen safsın ya, şimdi inanırsın. Evde falan kafayı takarsın. Bunların hiçbiri gerçek değil. Telaş yapma.
Her şeyi biliyorsun değil mi? Her şeyi.
Şimdi aranızdan bir çift gönüllü istiyorum. Kim gelecek?
Ben biliyorum. Kim olsun çocuklar? Duyamadım. Evet.
Hayır ya, hayatta olmam. Ben nefret ederim gönüllü olmaktan.
Hadi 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 kalkın bakalım. Hadi çocukları kırmayın hadi. Sahneye. <laughs> Aferin hadi bakalım.
Şimdi sırada bayılacağınız bir numara var. Sihirli kutu. Aranızdan hanginiz gönüllü olmak ister?
Sihirliyse ben olurum. Yani sonuçta sihirden zarar gelmez.
Ondan hiç emin olma canım. Al sana sihirli kutu.
Ben girmem buna.
Öykü, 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 öykü.
Evet, hazır mıyız? Öykü için kocaman bir alkış.
Durun. Yapamazsınız.
Canım Ayaz, insafa geldin değil mi? Hadi çıkart beni.
Çünkü ben yapmak istiyorum.
Ayaz için kocaman alkış.
Ben, bence çözebiliriz bu mevzuyu gerçekten Ayaz, lütfen. Ay, Ay, Ayaz yapma, Ayaz! Ayaz! Aa! Ayaz!
Söz.
Ya yapma! Uyuz! Bayağı eğleniyor ya. Bayağı eğleniyor. Ay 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 Ayaz lütfen. Acımadı ki, acımadı ki. Ne yapıyorsun sen? Ayaz! Ayaz kurtar Ayaz. Ah!
Öykü ve Ayaz için kocaman bir alkış alalım.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.